Ne diyor lan? Aptal diyor. Aptalın diyor şeyi düşük diyor ama. Sen niye ismini aptal koydun lan?
Benim adım aptal değil amına koyayım ya.
Aptal ne amına.
Aptal koy.
Bekle, bekle, bekle.
B'de.
Mid'de AWP.
Low HP bir tane. Low öldü.
Tünele bak.
Tünelde, tünelde. Nice oğlum. Hepsine vurmuşum amına koyayım.
Short, short, short. Oh, many, many, many short, many, many, many.
Kahpenin çocuğu daha.
Dur bakacağım size.
Last one.
Vay.
You fuck him, you fuck him. You man.
Hadi bas kafasına.
Ananı sikeyim.
Ulan niye atlıyorsun amını sikeyim? Ay atlar mı amına koyayım? Ne güzel vuruyorsun adamları.
Amına koyayım, ne yapıyorsunuz ya? Short geliyor, öyle koştu.
Lan nasıl bir oynayışın var lan senin?
Mal Ali. Ya döneceğiniz oyun. Ali!
Oh my.
Ah.